Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Modelimde yine düz renk bir tülbent tercih ettim. Tarçın rengi bir yazma arkadaşlar. Ve bu iki rengi kullanacağım. Modelimin yapımında da şöyle bir aparat kullanacağım arkadaşlar. Bu aparatın kesimini önceki videolarımda gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. Evinizde kancanız varsa kancanın uçlarını kesebilirsiniz ya da atacın uçlarını kesebilirsiniz pense yardımıyla. Kendiniz böyle bir aparat elde edebilirsiniz arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz iğne oyası altmış bir yazarak. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben e, kamera arkasında zürafamı geçtim. Kendi renginden tülbentimin. Şimdi yine kendi rengiyle devam edeceğim. Öncelikle modelimin alt kısmıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğnemi, ipimi zürafamı tutturuyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Şöyle netleştireyim görüntümü. Ee, geri döndüğüm yerden arkadaşlar bir tane pırpır yapacağım. Şu uzunluklarda. Tekrar bu yaptığım pırpırın içerisinden geriye dönüyorum arkadaşlar. Yukarıya bağlayacağım ipimi. Bakın şu baş kısma tutturdum. Tekrar e, aynı bir tane zürafa yapmıştım. Onun içerisine aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi biraz uzunca bırakıyorum. Bakın şöyle bir tane sinek kanadı yaptık. Devam ediyorum. Zürafamın içine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yine aynı işlemi yapacağım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine tekrar geriye dönüyorum. Buraya arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum.
Yine yukarıya çıkıyorum ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Yine buraya bir tane sinek kanadı yaptım. Bakın şöyle oldukça basit bir model ve çok da şık duruyor arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya indim. Modelimin alt kısmını bu şekilde devam ettireceğim. Evet, yine yukarıya çıkardım arkadaşlar ipimi zürafamın içerisinden. Aynı yere yine bir tane pırpır yapacağım. Yine yukarıya çıkıyorum ve aynı yerin içerisine aşağı iniyorum. Evet, böyle tek tek sinek kanatlarıyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim. Ben şimdi bu alt kısmı kamera arkasına tamamlayıp diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben sinek kanatlarını bu şekilde ilerlettim. Ee, şimdi diğer aşamayla devam edeceğim. Bunun için de aparatımızı kullanacağız arkadaşlar. Ve diğer renk ipimi kullanacağım. Şimdi do- dolamasını göstereceğim sizlere. Şöyle öncelikle ipimi parmağımla birlikte aparatıma sabitliyorum. Bakın şöyle sabitledim. on kere dolayacağım arkadaşlar. Yan yana olacak şekilde on kez dolayacağım. Beşinciyi doladım. dokuz ve on. Evet arkadaşlar, bakın şöyle yan yana olacak şekilde ipimi doladım. Şimdi iğnemde diğer ipimi hazır bulunduruyordum ben. Ee, şöyle aparatımı modelime getiriyorum. Ve bu diğer ipimle sabitleyeceğim arkadaşlar. Aparatta olduğu için biraz zor olacak. Şöyle buranın da sökülmemesi gerekiyor. Şöyle iki kez dolayarak sabitliyorum.
Evet. Sabitledim arkadaşlar ve e, yine aynı yere sabitleyeceğim. Daha sağlam olması için. Hemen şöyle tutuyorum modelimi. Karşı tarafa geçiyorum. Yine iki kere dolayarak bakın modelimi şu şekilde sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar şu sarı renkteki ipimi keseceğim. Ve burayı kancadan çıkartıyorum aparatımdan. Modelimi devam ettireceğim arkadaşlar. E, bu yaptığım, bakın şurada bir yuva oluştu. Buradan geriye dönüyorum. Evet, buradan geri döndüm ve şimdi buraya arkadaşlar beş tane pırpır yapacağım. Evet, ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı da yaptık arkadaşlar. Evet, beş tane pırpırımızı tamamladık. Şimdi şu fazlalık iplerimizi de keselim. Modelimiz daha güzel görünmesi için. Bakın arkadaşlar, birinci motifimizi oluşturduk. Şimdi hemen bir tane daha yapacağım kamera karşısında. Geri kalanı kamera arkasında tamamlayacağım. Şöyle yine devam edelim. Yine arkadaşlar aparatımı aynı şekilde dolayacağım. Parmağımla sabitliyorum ve on kere doluyorum. Evet, on kez doladım arkadaşlar. Tekrar modelime yaklaştırıyorum. İki tane sinek kanadı atlıyorum. Siz seyrek ya da sık seviyorsanız ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle yine arkadaşlar buraya tutuyorum. Ve iğnemdeki diğer renk ipimle devam edeceğim. Hemen ipimi getirip şuraya sabitliyorum arkadaşlar. İki kere dolayarak bakın şöyle sabitledim. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Daha sağlam olması için.
Şimdi yine karşı tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar, karşı tarafa da ipimi şöyle sabitliyorum. İki kere dolayarak tekrar aynı işlemi yapacağım. Şimdi sarı renkteki ipimi yine keseceğim arkadaşlar ve aparatımı çıkartacağım. Şöyle bu yaptığım yuvanın içerisine tekrar geriye dönüyorum. Ve buraya yine aynı şekilde arkadaşlar beş tane pırpır yapacağım. Evet, üçüncü pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar iplerimi keseyim. Bakın bunu da tamamladım. Şimdi ben arkadaşlar birkaç tane daha ilerletip sıralı ve bitmiş haliyle modelimin tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi kamera arkasında tamamladım. Bitmiş halinle şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok şık, çok güzel duran bir model. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.